Nasıl değerlendiriyorsunuz Erdoğan'ın? Ee, önce bunu soralım.
Değerli arkadaşlar, e, Sayın Erdoğan sıcak seviyor, salon seviyor. Ben kendisini sokağa ve meydana çağırıyorum. Ben üç gün boyunca deprem bölgesinde gezdim. Sayın Erdoğan da depremin yıl dönümünde Adıyaman'a bir geldi gitti. Sayın Erdoğan salonları kendi atadıklarıyla dolduruyor. Malum Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bir ilçeye iki tane aday çıkarsa çağırıp bire indirirler. Erdoğan'a rağmen aday olanların başına gelmedik şey kalmaz. O yüzden il kongrelerinin demokratik zeminler olmaktan çok atanmışların toplandığı ve Sayın Erdoğan'ı alkışladığı, Sayın Erdoğan'ın da o alkışı milletin teveccühüne saydığı toplantılar bunlar. O toplantılarda oldukça yıl, aylardır çok sert şeyler söylüyor zaten kendisi. Ben seçildiğim günden itibaren hep şunu söyledim. Millet bizden kavga, millet bizden küfür, millet bizden birbirimize hakaret istemiyor. Bunu da çok yakından takip ettiniz. Ama geçtiğimiz günlerde öyle şeyler yapmaya başladılar ki Cumhuriyet, ya daha doğrusu millet kendi sorunlarının dile getirildiği ve esas gündemin konuşulduğu, yani açlığın, yoksulluğun, işsizliğin konuşulduğu, bir emekli maaşının Erdoğan geldiğinde sekiz çeyrek altın alırken şimdi ancak üç çeyrek altın alabildiği, hatta alamadığı emekli maaşının konuşulduğu, asgari ücretin altın hesabına vurulduğunda her asgari ücretlinin Erdoğan'dan üç buçuk çeyrek altın alacaklı olduğunun konuşulduğu bir zemin, Cumhuriyet Halk Partisi'ne teveccüh Erdoğan'a da güç kaybı olarak yansımış, kendisine verilen akıl kutuplaşmaya devam. O da bizim nasırımıza basmak için her şeyi deniyor. Yani teğmenler meselesi de böyle bir meseledir. İsrail bize saldıracak yalanı da böyle bir meseledir. Ak, işte darbe tartışmalarını kışkırtmak da böyle bir meseledir. on iki yıl önce yapılmış barışçıl protestolardan darbe çıkarmak da sanatçıları RTÜK'ten videolarını isteyip on iki yıl önceki görüntülerden onlara korku salmaya çalışmak da böyle bir meseledir. Ayrıca da yok belediyeleri silkeleyin ki çorba dağıtamasınlar, belediyeleri silkeleyin ki kreş açamasınlar, belediyeleri silkeleyin ki hizmet edemesin, maaş ödeyemesinler, tartışma olsun, grev olsun. Ben de diyeyim ki C H P'liler belediyeleri kötü yönetiyor. O bu hesaplar içindeyken ayıptır söylemesi, C H P'li belediyelerden memnuniyet oranı yüzde elli sekiz çıktı. Sayın Erdoğan da buna inanmamış, kendi ölçtürmüş, o da altmış bir bulmuş. O herhalde bizden birkaç hafta sonra yaptırdıysa gitgide artıyor. Bunun üzerine, bunun üzerine bu sefer geçmişte adaleti mahkeme mahkeme gezdirip katlettiği seyyar giyotini siyasete çekmişken, bakan yardımcısı yapmışken olmayacak bir işle, yasal bir boşluktan yararlanarak, yani kendisi sadece milletvekili adayı olsa gidip İstanbul'a başsavcı olamaz artık.
Bakan yardımcısı yaptığı kişiyi o zamanlar kanunda bakan yardımcılığı falan yazmıyor diye gayrimeşru bir şekilde, aslında anayasanın ve kanunların ruhuna aykırı bir şekilde tuttu İstanbul'a Cumhuriyet Başsavcısı yaptı. Gittiği günden beri saldırmadık kimse kalmadı. Takip ediyorsunuz. Hafta yedi o sekiz birilerine muhalif olan birilerine saldırıyor. Bunun adı bazen baro başkanı, bazen belediye başkanı, bazen sanatçı, bazen C H P Gençlik Kolları Genel Başkanı. Ama şöyle bir şey var. Gitgide de kendince çemberi daraltarak en son Ekrem İmamoğlu'nu da Sayın Başkanımızı da ifadeye çağırarak kendince yargı terörü estiriyor orada. Yargı taciziydi, yargı terörüne döndü. İstanbul'da yapılan yargı terörüdür. Ve bunun üzerinden gerilim yaratıyor. Ve onun üzerinden de geçen gün yine böyle bize olmadık sözler söylemiş. Biz de artık hani yine ben seçmenlerine hürmeten ne Sayın Bahçeli ne Erdoğan'a hakaret etmem, küfür etmem. Bunu benden beklemesinler. Yani bunu bekliyorlar. Yapmam ben bunu. Çünkü Erdoğan fazlasıyla hak ediyor olabilir yaptıklarıyla. Sayın Bahçeli'nin söyledikleri sözün hak eden cevabı bizim söylediğimiz sözlerden daha ağır olabilir. Ama bir gerçeklik var arkadaşlar. Anadolu'nun bir yerinde bir sabah kalkmış, oyunu atmış seçmen eğer Sayın Erdoğan'a oy verdiyse o seçmene hürmeten seçtiğine küfredemezsiniz yani. Ayıp bir şeydir. O yüzden Sayın Erdoğan küfrederek küfür duymaya çalışıyor. Bir de tutmuş dün işte sertleşti üslup falan. Ya hak edileni söylesek insan içinde dolaşamayız yani. Ama yanlış. Bunu açıklıkla bir daha söylüyorum. Ama o bizim seçmene hürmeten doğru zeminde bir siyasi tartışmalarımızı hep gayri ahlaki bir zemine çekmeye çalışıyor. on altı milyon İstanbul'un seçtiği kişiye yargı tacizi, İstanbul'da, bütün İstanbul'da yargı terörü, İstanbul gibi bir kentin hak ettiği muamele mi? O yüzden benim Erdoğan'a vereceğim cevap bu sınırlar içinde olur. E Bertolt Brecht şiirinde yani bir şeyi bu kadar çok bilinen bir şeyi bilmiyor ve düzeltmiyor, yanlış da ısrar ediyorsan buna cahillik denir. Buna mı alınmış yani? Hayır, ca, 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 cahil değilse bildiğini göstersin. Yani Bertolt Brecht'in mesela, ben Sayın Erdoğan zaman zaman şiir falan okuyor. Bertolt Brecht'in Halkın Ekmeği diye bir şiir var. Daha doğrusu Bertolt Brecht'in yedi cilt şiirlerinden Türkiye'de Halkın Ekmeği diye bir seçki yayınlandı. O seçkinin içindedir zaten ya hep beraber ya hiçbirimiz şiiri. Ama orada Halkın Ekmeği Adalet diye bir şiir var. O şiiri okusun. Hep birlikte dinleyelim. Ben de kendisine cahil dediğim için sözümü geri alayım. Bertolt Brecht'in Halkın Ekmeği şiirini okursa grup toplantısında prompterdan ben diyeceğim ki cahil değil.
Buyurun.
Efendim, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın
Efendim, erken seçim tartışmaları devam ederken
Bir hanımefendiden alayım sonra. Buyurun.
Ee, yarın e, hem e, Mansur Yavaş'la hem de Ekrem İmamoğlu'yla bir araya geliyor musunuz? Her iki başkanla.
Evet, dün akşam ben deprem bölgesinden döndüm. Tabii malum e, eğer Adıyaman, Kahramanmaraş ve Hatay'daysanız o ziyaretin ne zaman ve nasıl sonlanacağı konusunda e, çok kesin bir şeyler söylemek mümkün değil. Orada soran arkadaşlara e, net bir şey söylememiştim ama sizin sorunuz vasıtasıyla cevaplayayım. Biz yarın Ekrem Bey de Ankara'ya gelecek. Mansur Başkan'la da görüşmüştük zaten bir üçlü toplantı yapmayı. Yarın uygun bir e, zamanda ve uygun bir ortamda geniş geniş oturup hep birlikte içinde bulunduğumuz durum ve yürüttüğümüz süreç, bundan sonra da hep beraber ne yapabiliriz onu konuşacağız. Bir şey değişmez. Ekrem Başkan'la Mansur Başkan'ın Türkiye'ye umut veren, birbirlerinin elini havaya kaldırdığı fotoğraf değişmez. O fotoğraftan bir adım geriye gidersek Türkiye'ye diz çöktürecekler. Biz bunun farkındayız.
Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın C H P Genel Başkanlığı seçimlerine yönelik e, şaibeli çıkışı geldi. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da e, size C H P yönetimine seslendi. Açıklama yapılmalı ifadesini kullandı. Bir açıklama yapmak ister misiniz?
Arkadaşlar, Sayın Erdoğan'ın bir siyasi partinin içini karıştırmak için söylediği sözlere yanıt vermeye kalksak, e ben on dört yıldır Sayın Erdoğan bundan önceki kurultayımıza da Sayın Kemal Bey'in geldiği kurultaya olmadık şeyler söylüyordu. Şöyle geldiniz, böyle geldiniz. Bir gün cevap verdik mi? Kemal Bey buna bir gün cevap verdi mi? Buna cevap mı verilir? Ben Sayın Erdoğan'ın böyle bir sorusunu hani duyduğumu, buna zaman harcadığımı söylesem bu Atatürk'ün kurduğu partinin dünden bugüne emek vermişlerinin emeklerine ve bugün bir milyon altı yüz bin üyesine ayıp etmiş olurum. Yani bunlar ciddiye alınacak şeyler mi arkadaşlar Allah aşkına?